Beyler sesim geliyor mu?
Abi sesin geliyor.
Kim konuşuyor, ben duymuyorum.
Ben Avatar Atakan'ım bu arada.
<laughs> Aynen kanka.
Tamam T R.
Aynen kanka. Aynen aynen. Bütün gün oruçtum. Sevap kaybetmemek için küfretmedim. Artık sövebilirim yani. Özgürüm şu anda. Freedom falan hani bu moddayım, anladınız mı? Beni rahat bırakın. Söveceğim. Kazandığın sevaplar G G. Ya kaç sevap kazandığımı nereden biliyorsunuz? Sanki alnımda yazan bir sevap points yazısı mı var da işte yüzde ellisini küfrederek kaybettim falan diyorsunuz ya. Lan
Sen eğilme de gözlerini göremiyorum. Temas edemiyorum, konuşamıyorum. Heh.
Gözlerine temas edememek.
Standart sen.
Standart.
Ben de. Jet o çubuk çok iyiymiş he.
Nerede? Yorunun kafasını iki tak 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 tak. <laughs> Benim eğlence. Abla neden sopa aldın? Çünkü tak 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 tak. <laughs> And I
Aa.
cezamı verdi.
Lan oğlum adam geçti ya.
Öl artık.
Oha be.
Oo Jet ellerine kollarına sağlık.
Sage.
Ne yapıyorsun?
Sage mid'de kırk vurdum.
Yapma ya.
Jet full headshot atıyor.
Nazar değdi ya.
Nazar nazar pardon.
Gel kafana vurayım. Tak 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 tak. <laughs> Çok eğlendim.
Abla ben niye dövüyorsun ya? Kafam kırıldı.
Aa sıkamadım, otuz vurmuşum.
Oy. Oy abla sen ne yaptın ya? Çubuğu götüne soktun.
Arkadaşlar elim üşüyor, ne yapmam gerek?
Üstüne otur.
Bak şimdi taktiği vereyim mi sana? Beş el saksıya oturuyorsun. Sonra kaktüs <laughs> sokuyorsun. Bu kadar.
Sakın arkanıza geçmesin.
Ben her gün rutinimi yapıyorum. Öyle.
Doğru diyor.
Uyanmadan olmuyor.
Evet kesin.
Dur onu ben yapmayayım ya.
Ente ente.
Ay amına koyayım. Olsun baba. Olsun baba.
Neyse ya ben bir kaktüse oturup.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu şu Raze bomba atan mıydı?
Yok o değil.
O hangisi bomba atıyor?
Bombayı şey atıyor bak. Söyleyeyim sana bir dakika.
Sage Sage Sage
Bir, bir, bir tane kız atıyordu işte. Bu turuncu kız atıyordu işte.
Sage, Sage, Yok Sage Sage.
Ya sen bunu dinleme, o atmıyor.
Hangisi atıyor la hadi.
Ben siyah, siyah saçlı.
Ben atıyorum, ben atıyorum.
Raze atıyordu işte. Raze atıyordu. Ben öyle hatırlıyorum.
Ben atıyorum. Evet ben atıyorum.
Tamam bırak alan bırak alan.
Bırak, bırakamıyorum artık, bir kere tuttum.
Öyle olmuyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor.
Aa, ulan oğlum keşke diyeydin hele bunu kullanan var mı?
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
La yok ne kafama takacağım bu oyundur sonuçta.
Ne? Ne dedi lan sonunda?
Ulan o değil de bu bu İsmail'i çıkarmışlar. Bu çok mal gibi karakter.
<laughs> Öyle deme be.
Hayır hayır. Sana demedim ha. Onu oynayan kişiye demedim.
Anladım anladım, sıkıntı.
Çok değişik. Kura.
Tamam var.
Arkadan geliyor.
Sen oyunu benden iyi oynuyorsun ya birim.
Ya yok.
Baksana.
Dur öyle duman atam ki gelen.
At dumanı gelemezsin.
Ah sana. Friendly Fire mode on.
Ya hele, ya hele telefon çaldı kurban.
Aa.
Dur gidelim şu bombayı alan biri oraya bırakmış. Ulan İsmail niye onu bıraktın orada?
Ananın
Abi ben bırakmadım ya.
Küfür yok, küfür yok arkadaşlar. Buradan gelin.
İsmail İsmail adam vurdu.
Aa helal lan sana.
Sağ olasın.
Bir düşman kaldı.
Etkilendin mi oynayışımdan?
Ben öyle oynayamıyorum işte.
Etkilendin değil mi?
Ha güzel oynuyorsun he.
Ne o, sen ne olsun istiyorsun?
Şimdi etkilendiğine göre bir... <laughs>
<laughs> Ay ne olsun istiyorsun?
Ne olacak be? Bir birimimiz var, etkilenmesin mi? Bak birim, intikamımı al.
Ya hele ben adam atamıyorum ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dönebiliriz istersen Sage burada.
Sen konuşmanla bize destek oluyorsun zaten.
He? Hani silahı geçirmeyi bilmiyorum.
İsmail vur hadi.
Bir düşman kaldı.
Öyle Allah.
Helal lan İsmail.
İsmail. Sek sek
Efendim
İyi.
sekerek.
arkadaşlar efendim.
İsmail bir erkek oluyor bir kız oluyor, anlayamadım.
Bence sikli bayan.
Bence de.
Oğlum durun hele öyle şeyler demeyin ya.
<laughs>
Uy hele bismillah.
Helal.
Valla bismillah. Uzatalım satalım hele.
Yok yok öyle şeyler yap.
İsmail. İsmail burada ne yapıyorsun İsmail?
Çok boş yapıyorlar ve boşlarından yoruldum ya.
Hadi İsmail.
Ayakta kalan son oyun.
Hadi İsmail. İsmail sattı.
İsmail de oynuyor ki oynuyor da.
O de.
Ama ben daha iyi oynuyorum değil mi?
He.
Bak İsmail duy duy.
Ay çok kıskandım.
Tabii.
Dur la İsmail orada tek kaldı. Dördümüz burada ne işimiz var? Adam nasıl bu kadar iyi oynuyor ya?
Brimstone sen nerelisin?
Ben yapamıyorum ha.
Diyarbakırlı.
Bana,
Senin gibi maalesef senin gibi İzmirli değil.
bana mı diyor?
Sana
O An
Evet sana sordum.
diyor.
ya ya Antepli ya da Diyarbakırlı.
Ben Ağrı Doğu Beyazıt.
Tüh.
Ha.
Daha.
Bilemedim. Geldi geldi hamam jet önün.
Bir düşman kaldı.
İsmail ben taşıyorum, sakin ol.
Nice.
Helal la.
Dini.
Savunucular kazandı.
Ne kadar hoş vurdu lan.
Neon başımı ağrıttı İsmail, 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 İsmail. Ne İsmail? Tövbe estağfirullah, estağfirullah ya. Ben sana kalbimi vermiştim. Seni deliler gibi sevmiştim. Oo!
Yemiş midir lan duvardan? Yemiş de olabilir yani.
Kanka can var mı? Sky neredesin?
Yemiş bu arada.
Sky can var mı?
Aldım.
Tamam.
Arkada Reis var.
Aa, nasıl?
Reis arkada. Base.
Onu bir daha görmeyi inan istemezsin.
Bu sonuncusuydu.
Sana da acı verir bu son sözleri.
Bilmiyorlar ki biz gömülmeyiz.
Bilirim sen de benim kadar kolay silemezsin. Bu şarkı nereden geldi lan aklımdan? Aklımdan. <laughs> Aklımdan evet.
Spektrum kimde var lan Spektrum?
Klasiği var sadece bende.
Olsun be abla, sıkıntı yok. Bombayı yanlış yere atan ben.
Ama şimdi başka bakıyor geldi.
Aşağıdan aynı orada.
Vallahi uykum geldi. Hadi oyna artık be. Ay. Bir tane daha var orada.
Son otuz saniye. Bir düşman.
Lan amına koyayım, adam modemi söktü.
Bak başlarda uzaktayken gördüm ya, alabilirdim onu. Baktım bir anda sola ışınlandı.
Onu anladık zaten. Al kanka sen.
Yoksa alırdım ha.
Burası.
Ya ben aslında Phantom'ı var diye sevinmiştim ama klasik varmış.
Olsun be, misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş. <laughs> Yani <laughs> Ya yapacak bir şey yok.
Ella abla doğru söylüyorsun.
O var abi, ne yapayım?
Kendini geliştir.
Spike A'da düştü.
Tavanda değildi. Etti üç.
Salak adam.
Arkana bak, ne olur ne olmaz bak.
Artık ölü sayılır.
Bir düşman kaldı.
Dört.
O da oradaydı bak. Sage de Reyna ile beraber.
Ah be.
Güzel güzel oldu aldı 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 aldı.
Yapma
aldı, aldı.
Ama bela gitti ya.
Abi abla olsun.
Ama ben sana dedim. Ben sana dedim Reyna'nın yanında.
Bilemedim. Üzgünüm. Ah be, neyse ele aldırdım. Niye üzülüyorum ki?
Yok bacım. Canı sağ olsun.
İzle şimdi.
Hadi bakalım.
Chamber abla sana arkadaş buldum. Yeni ablam olur senin.
Arıyor muydum ki?
Ay seni şakacı.
Yine yaptın şakanı.
Yine yaptın rutin şakanı. Buradalar buradalar.
Geliyorum. Sana dedim ki izle.
yüz dört yedi ya.
Püh! Keşke ona da otla baksaydım.
Chamber nerelisin?
Ultim hazır değil.
Ben Balıkesir Akçaylıyım.
Sesini biraz bizim tarafa benzettik de.
Nasıl yani?
He, benle şey doğuluyuz ya.
Doğulu gibi mi geliyor konuşmam?
Evet.
Oha, ilk defa duydum bunu bu arada.
Ya gerçekten ben sorayım dedim de ayıp olur diye sormak istemedim.
Yok canım, niye ayıp olsun?
Biri gitti. Size görüş vereceğim.
Hadi yoluna.
Spike düştü.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Kötü orada. A'da gençler.
Bekleyin oğlum, o da bende.
Helal.
Utanç verici.
Böyle de sözünleriyim. O da bende dediysen bende.
Son sayı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ben de kör oldum oğlum.
Oh, ya.
Ayakta kalan son.
Hadi bakayım Chamber yap şovunu.
Yapma.
Hadi şovlu Chamber hadi.
Şimdi baş başayız.
Bıçak yiyeceğim, hayır.
Vurma vurma vurma, boşver bırak. Ay abi bıçak atacaklar. Gel gel bıçak gel ya.
<laughs> Ama üç vuruşluk hakkı var ya.
Gelecek.
İmdat ya.
Hayır son bir kez daha.
<laughs> Ya imdat ya.
Öldü. Görüşürüz.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>
Elinize sağlık.
G G. Ya çok üzüldüm ya.